Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Hardcore'un 7. bölümüyle birlikteyiz arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz bir önceki bölümde End'e gitmiştik, Dragon'u kesmiştik, cartçut bir şeyler yapmıştık. Bu bölümde de arkadaşlar yemin ediyorum size tam tamına 1500 blok koya koya gittim arkadaşlar ve Elytra buldum. End City'ye gittim, Elytra buldum, Ejderha kafası aldım, onu aldım, bunu aldım arkadaşlar. Sonra köye geldim, dedim ki bu yetmez, Hardcore'a yapıyoruz. O yüzden Hardcore'da devam etmemiz için demir farmı yaptım arkadaşlar. Gerçekten güzel bir video oldu, sıkılmayacağınız bir video. O yüzden videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Video geçmeden önce arkadaşlar like atıyorsunuz çünkü bu aralar biraz izlenmeler düşük. İzleyen herkesin like atmasını bekliyorum arkadaşlar. Biraz destek olun lütfen. Ve abone olmadıysanız abone olun arkadaşlar da yarım milyon yolunda beni destekleyin. Yarım milyon olmamıza seviniriz arkadaşlar. Yarım milyon güzel bir şey ya. Yarım milyon bir sayıdır değil mi? Neyse, lafı fazla uzatmadan videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar ben bir yemek yemem lazım. Yemeğim yok mu? Büfteklerimi ver bana. Şöyle bir envanter temizliği yapalım. Şunları bir bırak buraya bakalım. Ver bakayım. Ver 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 ver. Şöyle. Şunları at, basamakları, dürbün bende kalsın. Direkt end'e gideceğim. Şu şeyleri alalım. Ver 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 ver. Blokları alıyorum arkadaşlar ben. Bloklar bayağı işime yarayacak. Şu düzgün taşlar kalsın. Kırık taşım yok mu? Çakıllar yere düşer. Kırık taş aldım. Toprağı alayım. Başka şurada 47 tane toprak var. 47 kırık taş var. Bunları aldım. Şuralarda zümrüt var mı? End'e gideceğiz. Elitra bulacağım direkt. Ondan sonra geldikten sonra da farm yapacağım. Yerin altına demir farmını yapacağım. Oyuna biraz kasma var gibi. Merhaba merhaba merhabalar. Burada bayağı bir köylümüz olmuş. Tamam. Buradaki okçulardan en tecrübelilerinden alacağız. 54 seviyem var. Bu arada şu 3 tane kırık taşı al. Bunlarla biraz şey yap. Bir dakika şuraya bırak. Gel bakalım. Biraz ok alacağım arkadaşlar kendime. Evet, ok bitmiş. Ok vermiyor musun? Sen? Aa, birazcık zümrüt ver, ondan sonra ok alacağız. Doğru. Tamam, elimdeki zümrütlerle bu kadar oklar yeter bana. Tamamdır. Belki ihtiyacım olur diye şuradan birazcık da odun alayım. Burada pişmiş etlerim var. Şu odunları da aldığım zaman tamamım diyecektim, alamadım. Bir dakika, şu ekmekleri at. Evet arkadaşlar, bizim burada ineklerimiz var. Bayağı bir ineğimiz var. Artık burada inekler yürüyemiyor. Bakın, bunları en sonunda keseceğiz. Buraya indiğimiz zaman oyun kasıyor biraz. FPS'imiz yükseliyor. Ondan sonra burada köylülerimiz var biliyorsunuz. Şu büyücüleri şuraya koymuştuk. Bunları tabelalarla birlikte ne verdiklerini yazacağız üstlerine. Ayrıyetten burada tarlamız vardı. Tavukları ben yayın dışında bayağı bir çoğalttım arkadaşlar, İşimize yarasın diye. Şu bir dakika şeker kamışımıza bakalım. Hala orası aynı mı? Yünlerimize de bakalım. Evet, şöyle inek farmımızda, yün farmımızda. Oo bak, yün farmımızda da bayağı var bu arada. Bayağı var, bayağı. Buraya bakalım. Evet, burada da bayağı var. Hadi bakalım gençler, biz gidiyoruz şimdi End'e. Haydi gidiyoruz. End'e geldik. End'e de bir tane yol yaptım arkadaşlar böyle. Tamam mı? Burada yürürken sıkıntı çekmeyelim diye yol yaptım. Bir yöne doğru gitmemiz lazım bizim End City bulmamız için. Evet, şurada ve şu End City'ye giriş yeri vardı arkadaşlar şurada. Şuraya End gözüyle birlikte gireceğiz. Buraya su koyabiliyorduk değil mi? Evet, su koyabiliyorduk buraya. Tamam. En azından düşerken falan suyu alabiliriz. Bir elimde kalsın. Bir tane de yiyeyim şundan. End City'ye giriş yapacağız. Tamam. Buradan böyle düşmeyiz arkadaşlar artık.
Lan nerede doğduk? Burası nere lan? Kaçıncı koordinattayız? Şöyle şuradan bir inelim arkadaşlar. Hadi oğlum. Tamam, oradan gelirken şöyle bir merdiven çektik sonuçta, şuradan bir merdiven. Evet, şu an koordinatımız kaç? 1060'a 380. Şu şeyi çıkartayım ben bir. Hadi bakalım gidiyoruz şöyle. Arkadaşlar şöyle bir gidelim. Etrafımızda var mı yok mu? Şöyle başlayalım aga. Şuradan çekmeye doğru başlayalım. Uzun bir süre gideceğiz aga. Arkadaşlar burası çok tehlikeli. İnşallah ölmeyiz.
2,000 years later.
Evet buldum gemi buldum. Buldum buldum. Sonunda bulduk. Oo, hem de büyük bir yer. Aa, eve dönüş yolu da var hem de burada. Çok iyi. Oh be. Elitra candır aga. Güzel. Elitra ile uçmamı da gerektirecek bir şey yok geriye doğru. Direkt burada şey var. Aa, elim titreyerek geldim aga. Bir gemi de yakınmış. Evet, oyunun sonundaki şehir. Hadi düşür beni yere. Tamam dur, gemiye en son giderim. Şurayı bir lootlayayım. Dur bakayım. Şuradaki flamalardan alayım ben biraz. Kendime kalkan yapacağım bunlardan. Ver bu flamaları. Bunlar benim hoşuma gidiyor aga. Ver bunu da. Nerede? Tamam, üzerime geldi. Hadi. Oo, iyi. İyi, bayağı iyi. Zümrütleri ver. Tüy düşüş 4, ateş koruması 3, kırılmazlık 3, keskinlik of of of. Agam sen nesin ağam paşam. Ve tek sınır gökyüzü. Atla aşağı. Ver mi burada da? Nereden geliyor o? Nereden atıyor kaşar? Nereden attı lan? Düşmedi. Kaç şalkırım var? 7. Hadi bir tane daha olursa 8 yapacağız. Şurayı lootlamadık herhalde. Aynen. Gel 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 gel. Tamam. Oo, şalkır kabuğu düşmüş buraya da. Gel bakayım buraya. Neredesin? Biz nereyi lootlamadık? Şurayı lootlamadık herhalde. Lootladık mı? End sandığı yok mu amına koyayım? Hadi hadi. Fuck you bitch. Bitch. Açıl amına kodum. Kaç tane şalkırım? Burada end sandığı yokmuş arkadaşlar. Burada bir şalkır var. Onu almayacağım. Alacağım onu. Belki bir tane çıkar içinden. Çünkü benim bir tane ihtiyacım var. Aa, şurada da bir tane varmış. Çıktı mı lan? Çıktı mı bir tane şalkır kabuğu? 12 tane, tam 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 6 tane şalkır yapayım aga. Gel buraya. Çıkmamış mı? Nerede bir tane şalkır vardı? Şurada vardı. Oraya nasıl gideceğiz? Atla aşağı. Hop, şuraya doğru gidiyorum. Sağdan yukarı doğru çıkacağım aga. Hadi. Tamam aldım. Oha lan. Yürüyün gidin lan. Kaç tane var orada? Atlasam ölürüm. Aşağı aşağı aşağı. Oğlum orada kaç tane var lan? Aa, şurada bir tane daha var. Nerede böyle? Aha şurada. Hadi lan senden de düşsün. Amına koyayım. Bir. Düşmedi. Tamam aga, işimiz bitti. Ve şurada bir tane şalkır kabuğu var ve düşmüş. Hadi biz gidiyoruz. Eve dönüş şeyi neredeydi? Mükemmel arkadaşlar. Çıkın bakayım. Çıkın bakayım. Gidiyorum aga. Tamam geldik aga. Şimdi ben buraya bunu bassam. Bir dakika, basmadan önce. Bakayım akşammış. Oo, şuradan bir kitap alayım da. Lapis laziller burada mı?
Lapis lazerleri de al. Lazerler nerede? Heh burada, tamam. Hadi in aşağı. Şimdi kendime şurada bir tane şey yapacağım. Chest yapayım. Biraz şey alacağım. Aynen şöyle iki tane sandık yapacağım buraya. Üzerimdekileri bir bırakayım. Gel şu ekstra yedek bunlar. Aynen bunlar yedek aga. Bunları bırak. Şimdi at zırhını, ejderha kafasını ver. Şuraya bir yere as ya. Elitrayı koy baba. Elitraya buradan büyü basamıyoruz değil mi? Vay. Tamam şimdi şunlar kalsın şurada. Su kovasının bir tanesini koy. Bunları koy. Anpörleri koy. Anında sağlıkları koy. Anında sağlığının bir tanesini üzerimde taşıyabilirim. Bunlar şurada kalsın. Okları koy. Su kalsın. Tamam. Elitraya kırılmazlık tamir basacağım. Şimdi benim şurada büyülerim vardı. Alevden çehre, ateş koruması. Bana ne lazım biliyorsunuz mu chat? Bana zümrüt lazım. Bir dakika. Aa, zümrütü ver bana. Şimdi şunların hepsini ver bana, şu odunları. Zümrüt kasacağım. Evet, şalkır. Şalkırlarımı da buraya koymuşum. Artık şalkır yapmanın vakti geldi. Bir tane şalkır yapalım arkadaşlar. Evet şöyle ver bakalım şimdi. Şöyle bana kaç tane? 8 tanesini yaptım. Şöyle koydum. Yarısını buraya, yarısını buraya koydum. 14 tane ya kaç? 7 tane şalkır aldım. Tamam mı? Bu şalkırları rengini değiştireceğiz. Şimdi heh, tamamdır, sabah oldu. Benim biraz zümrüt kasmam lazım. Şu şalkırları şunun içine bir doldurayım diyecektim de yer yok, yer yok. Şöyle bir yukarı ver bunları. Şalkırları şöyle aşağı koy. Sadece bir tane şalkır yanımda taşıyacağım şu an. Biraz zümrüt alayım. Kitabım var mı benim? Şurada bayağı bir kitabım vardı. Nerede o? Biraz kitap alayım kendime. Kitaplığım falan da var bayağı, 64 tane. Tamam şimdi elitraya basıp artık elitrayla uçabiliriz. Evet şimdi selamun aleyküm agalar. Gel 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 gel. Bunların hepsini de okçu yapacağız. Öyle ver baba. Ver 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 ver. Döndür bunları. Ver tekrar döndür. Oo çok iyi. Sende yok. Sende de mi yok? Sende niye yok? Gerizekalı. Tamam sende var. Topla topla topla. 55 levelim var lan. Sen de 31'e veriyorsun ha. İyi çakal. 31 iyidir kanka. Oğlum az daha bir dünya şey yapıyorduk. Craft yapıyorduk. Öyle ver bunların hepsini bana. Ver oğlum, tamam senden de alacağım. Sakin ol, bana dayamana gerek yok. Vay delikanlım, sen de mi veriyorsun? Güzel. Bekle alacağız senden, dur. Alacağım oğlum, sakin. Şimdi demir farmına yapımına başlayacağım arkadaşlar. 31'e veriyorsun demek. Uzman olman lazım senin, tamam mı? Sen de vermiyorsun. Sen de vermiyorsun. Sen de vermiyorsun. Başka veren yok mu? Başka. Sen veriyor musun? Oo 31. dayı gel. Gel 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 gel, bir yere gitme gel. 31'e veriyorsun. Şu elimdekilerin hepsini bitireyim sana gel. Neyse şimdi gel bakalım, tamir kırılmazlık almamız lazım. Sen ne veriyordun? Tüy düşüşü 4 veriyordun. Tamir veriyordun. Ver bakalım tamiri. Koruma veriyordun. Kırılmazlık neredeydi? Servet. İpekçi dokunuş, tüy düşüşü. Verimlilik. Güç. Oha kırılmazlık yok. Kırılmazlık yok lan chat. Kırılmazlığımız yok. Dün kırılmazlık büyüsü veren de ölmüş. Oha. Oha. Harbi mi? Bir dakika. Kırılmazlık olmadan olmaz. Şimdi işte barut farmına ihtiyacımız var. Güç 5. Oo, ama güç 4'ümüz var. Servet 3. Atkı koruması. Ne veriyorsun? Verimlilik 1. Ateş koruması 3. Diğeri nerede? Yıldırım yönlendirmesi. Hayır. Bak az daha sana vuruyordum. Ne veriyorsun? Krallaştırıcı yürücü. Ver. Dikenler 2.
Ver. Bana kırılmazlık lazım şimdi. Tek kırılmazlık lazım. İpekçi dokunuş. Hayır, kırılmazlık vermen lazım bebeğim. Bağlanma laneti hayır. Şimdi bana kırılmazlık ver. Ne? Hadi oğlum ya, farm yapacağım hadi. Bana kırılmazlık güç ver. Alev değil. Kırılmazlık güç. Alev de işime yarar ama kırılmazlık güç daha önemli. Elitrayı kullanacağım. Bir kırılmazlık ver, bizi uğraştırma. Demir farmı yapacağım hadi. Bak kardeşim, demir farmı yapacağım. Tüy düşüş 4. Güzel, bende de var ama. Siktir, dikenler 3 verdi. Amını damını Aa, kırılmazlık güç verdi. Tamam, çok güzel. Çok güzel.
Öyle, öyle olsun.
Bak senin şansına geldin, kırılmazlık güç verdi.
Çok şanslıyım.
Hayır, bana zümrüt lazım. Hadi biriniz zümrüt vermeniz lazım. Lan nerede yatıyorsunuz gerizekalı? Evet şimdi nerede? Kırılmazlık aldık. Hop bastım. Krallaştırıcı yürüyücü de basayım. Şimdi biz demir farmı yapacağız. Demir farmı nasıl yapılıyordu hatırlayan var mı? Ben hatırlamıyorum. Ver baba dönsün ne vale. Öyle elitramıza bastık. Birazcık zümrüt kasıp şey yapmamız lazım. Şu üzerimdeki envanteri boşaltmam lazım. Yok mu sende? Sende var. Adamsın, gel. Gel abi, gel gel gel. Şimdi demir farmına yapımına başlayacağım. Yerin altına yapacağım ama ya. Değil mi chat? Yerin altına yapayım. Ya da yerin üstüne yapayım ya. Dikenler 3. Bir tane daha aldım. Hayır. Kitaplık aldım. Hayır. İki dikenler iki şeye basılır. Dikenler daha, bir dikenler daha. 8 8 16. İki tane daha aldığım zaman full set dikenler 3 olmuş oluyorum. Şimdi şuradan iki kitap daha alıp geleyim arkadaşlar. Kürsülerimi bırakayım. Farm için yapımına başlıyorum aga. Evet şimdi. Hassiktir. Pantolona ve şey dikenler 3 bassam. Level'ım bitti lan. Dikenler dikenler. Level'ım bitti. Hassiktir lan. Level bitti. Şimdi arkadaşlar ben demir farmını yapmaya başlıyorum. Yerin altına yapacağım. Bu sefer farklı olarak benim küreğim nerede? Küreğimi ben şeyi bıraktım. Şu sandığa bıraktım kesin. Tamam mı? Sandığa bırakmış olabilirim küreğimi. Dur. Alayım şuradan küreği. Nerede? Aşağı bırakmış olabiliriz bu arada. Şöyle bir aşağı doğru ineyim. Buranın altına yapacağım arkadaşlar. Şimdi şöyle. Şurası bir kalsın. 1, 2, 3 blok. 3 bloksa 4, 5, 6, 7, 8. 8 blok ileri gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle şuraya 3 yeri kıracağız. Gel bakayım. Neyse dur şöyle kıralım. Şuraları geri koyacağım. Evet 3 blok böyle, 7 blok aşağısa 2, 3, 4, 5, 6, 7 blok böyle. Şimdi böyle kıralım arkadaşlar. 3, 4, 5, 6. Bana bir meşale lazımdı. 1, 2, 3. Şöyle kır bunları. Şöyle. Şöyle. Tamam. Şimdi şuraları bir doldurayım ben. Nereye kadar? Buraya kadar. Aynen. Şöyle doldur buraları. Şimdi buraya zombi getirmek daha kolay olacak arkadaşlar. Çünkü direkt madendeyiz. Direkt zombiyi buraya çekebilirim. Hemen şu yanı açtığım zaman zombi direkt gelebilir. Tamamdır. 3'e 8'lik 7 blok yükseklik ayarladık arkadaşlar. Lan dur, ne yaptık? Buraya köylüleri koyacağız ve bunun bir blok altına kırıp basamak koymamız lazım. Doğru mu? Şimdi ben şuradan bir yukarı doğru çıkayım. Benim merdiven de yapmam lazım. Evet zaten akşam şöyle yapacağım. 1, 2, 3. Evet. Üzerimde şey var mı benim? Dur birazcık şuradan odun alayım. Tekne alacağım. Oğlum odunum yok lan, dur. Evde odun kalmadı. Tekne yapacağım şimdi. Şöyle tekne. 3 tane tekne yapacağım. Aynen öyle. Ve bana biraz basamak lazım. Şöyle. Ondan sonracığıma. Senle şuraya gidelim hızlı bir şekilde. Gel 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 gel. Kırılmazlığı aşağı götürüyorum. Onu oradan alacak bir yer yapabilirim arkadaşlar. Ama kırılmazlığı da götürtmeyebilirim. Ben şimdi buradan aşağı doğru ineceğim. İnmeden önce biraz merdiven yapayım. Sonra sıkıntı çekmeyeyim aga. Yukarı çıkarken ikide bir şey koyamam. Şöyle bir dakika. Gel bakalım, şunlardan Al şöyle biraz daha vermen lazım. Oğlum şunların hepsini ver daha. Heh. Şöyle dörtlü bir şekilde aşağı ineceğiz. Bunları da indirmek için. Gel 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 gel, dörtlü bir şekilde. Lan ne oldu bak, bana vurdu öldü, gördünüz mü? Bana vurdu öldü. Hadi dörtlü bir şekilde aşağı iniyoruz. Köylüleri aşağı indireceğim. Tamam burada yeter. Bir dakika, aynen şuraya da bir blok kır. Şöyle kır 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 burayı. Tam fazla yatak var bu arada. Şöyle bir, şöyle iki, şöyle üç. Tamam, ondan sonra buralara basamak almadık mı? Aldık. Sonra geliyoruz şöyle basamakları şey yapıyoruz. Şöyle aynen. Böyle basamakları koyduk. Yukarı çıkmak için şuraya bir merdiven koyalım. Şöyle koy 5, 6. Evet yetti mi? Hayır yetmedi. O zaman buradan da şöyle çıkarız. Buradan da aynen böyle çıkabiliriz. Gel bakayım. İlk önce seni alalım. Yatağa yatağa yatağa. Hazır geceyken bunu yapmamız lazım. Buraya bunu koymayacağım aga. Buraya okçu getireceğim. Okçu getirmem lazım çünkü kırılmazlık büyüsünü oradan almamız sıkıntı aga. Onu oraya hapsedeceğiz. Şimdi ver şu yatağı bana. Sen burada uyu. Sen burada uyu. Okçuyu ver bana. Hadi okçuyu da götüreyim en son buraya. Gel gel gel. Ondan sonra zombi götüreceğiz oraya bir tane. Zombi isim etiketi vereceğiz. Golem spamlanmış olacak. Şimdi burada zaten birazdan golem spamlanır çünkü bunun yanında zombiler var aga. Aman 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 sakın aşağı düşme bak golem. Seni aşağıda öldürmekle uğraşamam. Bak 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 bak. Ha tamam, en azından oraları kapattık. Tamam güzel. Şimdi orayı zaten şey yaptık. Benim oraya bir tane isim etiketi alıp golemi götürmem lazım oraya. Ay golemi diyorum. Zombiyi götürmem lazım. Zombiyi oraya götürdükten sonra ondan sonra isim etiketiyle vereceğim. Zaten kayığım var. Orada köylüler bekliyor. Yanındaki şeyleri kapatmam gerekecek sadece. Evet isim etiketi burada. Gel bakalım. İsim etiketi. İsim etiketine bir isim verelim. Mıcık. Mıcık zombi. Mıcık zombi. Mıcık zombiye. Tamam mı? Gel bakalım. Şimdi benim bir tane zombimi götürmem lazım. Çok basit olacak oraya zombi götürmem. Üzerinde zaten basamaklar var. Ben şimdi üzerinde kova var mı? Evet bir tane kova var. İki tane daha kova almam lazım benim. Gel şu şeker farmına gideceğim. Biraz şeker alacağım. Üzerime fişek yapmam lazım arkadaşlar. Biraz fişek yapacağım. Lav alacağım. İki tane su alacağım. Gideceğim ondan sonra. İki tane de sandık yapmamız gerekecek şimdi bizim. Buradan birazcık ben şey alayım. Şeker kamışı alayım. Tamam. Şeker kamışı aldık. Bizim birazcık şey kağıt yapmamız gerekti. Biraz fişek yaptım. Oo güzel fişek yapabildik. Bir tane sandık yaptım. Şuraya atmış olduğum şeyi alayım. Bir tane daha sandık yapacağım. Aldım mı? Aldım. Bir tane daha sandık yapayım. Tamam. İki sandık. Huniler, camlar. Oo bak şeker farmı nasıl çalışıyor görüyorsunuz aga. İsim de verdik. Şuradan aşağı doğru bir inelim. Gel baba. Şunu bir kırmam lazım benim. Şuradan yandan bir yol yapmam lazım kendime. Evet. Nerede merdivenler? Tamam, buradan şöyle çıkabiliriz. Şimdi arkadaşlar şurada zombi var mı? Bir tane zombi istiyorum. Sen büyüyeceksin de zombi mi olacaksın? Çık oradan, sana bir yol yapacağım şimdi. Gel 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 gel. Gel, elinde de eşya da var. Evet zombiye getirdik. Zombiye isim vermeden önce ilk önce bir şuraya sıkıştırmam lazım onu. Mıcık zombi diye koydum abi adını. Böyle ben bir kırmızı camlarımı alayım şuraya. Alın abi, size şeker kamışı verdim. Şöyle şöyle gel gel gel. Evet şöyle.
Şunu vereceksin bana şimdi. Şunu da ver bana. Evet şöyle üzerine çıkayım. Bunu da ver bana. Aynen. Tamam mı? Burası oldu. Şimdi şu yan tarafındaki yerleri kapatmada sıra. Gel abi şöyle. Yan tarafındaki mağara tarzı yeri kapatacağız birazcık ki daha fazla verimli olsun diye dedi. Oo çok güzel. Gel buraya. Gel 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 gel. Benim bir yukarı çıkmam lazım. Yukarı çıkıp şeyleri getireceğim. İlk önce şu köylülerin oradaki yeri ayarlayayım. Neredeydi ora? Bir dakika. Şuradan ben bir yukarı çıkayım. Oradan aşağı ineceğim. Çünkü elime bayağı bir blok almam lazım. Sonra biraz da XP farmına gitmem gerek ya. Yukarı gidip blok alacağım. Bayağı bir blok almam lazım. Selamın aleyküm. Şunu bırak. Şunları ver bana. Şu blokları ver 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 ver. Bana bayağı bir lazım olacak. Şimdi bunları ver hepsini. Aynen çakıllar kalabilir ya. Tamamdır. Şimdi başka bir ihtiyacımız var mıydı? Başka bir ihtiyacımız yoktu. Evet benim lav almam lazım. Evet ilk uçuşumuzu yaptık aga. İlk uçuşumuzu yaptık. Burada lav nerede var? Şurada aşağıda lav var mı? Ben bir tane lav almam lazım buradan. Aşağıda zombi var. Burada şeyler var. Tamam. Şimdi buraya yapacağız ama yapmadan önce ilk önce biz şu yanları bir kapatalım aga. Sağ şuraları kapatmamız lazım. Şimdi burayı yaptık. Bunlar yattı. Burada bir tane zombi var. Tamam. Şimdi buraya yukarı çıkacağız. Burada golem spawnlanmaması için şu yukarıları da kapatmamız lazım olacak. Evet ilk öncelikle geliyoruz. Oğlum bunlar uyumuyor. Evet şimdi şuraya sandıkları koyacağım. İpeksi dokunuşum var mı benim? Vardı, nerede? Tamam bir yere koymuşuz. Şöyle kır. Şimdi huniler var. Bir huniyi buna bağlıyoruz. Bir huniyi de buna bağlıyoruz. Bir huniyi de buna bağlıyoruz arkadaşlar. At buraya. Geliyoruz şöyle bir. Tamam mı? Ondan sonra bu zaten açılıyor. Kapatsak açılmaz. Bir blok kapatsak mı? Şöyle bir blok kapatacak mıyız? Bir dakika bakacağım birazdan ona. Şimdi yukarı çıkıp benim lav aldım, su aldım. Benim birazcık şey almam lazım. Çit kapısı ve tabela almam lazım. Şimdi benim bir çit kapısı yapmam lazım. Gel bakalım. Tabela, çit kapısı. 3 tane tabela yapacağız. Şöyle tabela nasıl yapılıyordu? Evet şöyle. Şimdi 3 tane tabela, bir tane çit kapısı lazım bana. Evet. Gel bakalım. Gel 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 gel. Hadi. Farm bitiyor aga. Şimdi alıyor tabelaları eline. Bir buraya, bir buraya, bir tane buraya koyuyordu. Evet. Bir tane de şuraya koyuyordu. Yok. Bir tane daha mı öne koyuyordu? Şöyle daha öne değil. Şuraya. Şimdi lava alıyor inşallah. Hatta burayı açıyordu. Aynen. Şimdi eline iki tane su alıyordu. Geliyordu. Şunu kapatalım. Şuradan bir tane su koyuyor. Şuradan bir tane su koyuyor. Tamam böyle geliyor. Buraya sıkışan golem ölüyor. Şimdi tek sorun golemin spamlanması. Şimdi şöyle. Şimdi benim şurayı da kapatmam lazım. Bir dakika. Burada spamlanmaması için. Gel bakalım.
Sonra oraya bir giriş yapacağım ben kendime. Şuraları bir kapatalım abi. Son olarak şuraları kapatayım. Seni çıkartacağım ben buradan, merak etme. Son dokunuşlar. Son dokunuşlar oluyor. Şöyle 1 2 1 2 1 2 3 5 7. Şöyle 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 şöyle. Şöyle yapalım. Zombi tam bunun hizasında. Şurada değildi. 1 2 3 1 2 4 5 6 7 8 9'a yaptı. Şöyle 10'dan insek. Şöyle 10'dan insek. Bunun girişini arkadan alırız. Şimdi burada zombi golem spamlanmasını bekleyeceğiz. Golem spamlanması lazım. Aa, şurayı yapmamışız. Dur. Dur, gel buraya. Şurası yanlış. Şunu kır. Tamam, şöyle. Tamam, buna farklı bir yerden giriş vereceğiz. Buranın hemen tam sağında şeyler var. Tam bunun altında. Tam buranın altında. Aynen. Buranın altında golem farm var. Orada spamlanırlar. Şimdi biz bir uyuyalım. Golem farmımızı da yaptık aga. Şuradan bir aşağı inelim. Şimdi diğer tarafı da kapattık. Her yeri kapattık aga. Aa evet. Köylüler görmüyor. Zombiyi bir tık öne alacağım. Zombiyi bir tık öne almam gerek. Bak şimdi burayı kırınca direkt koymam lazım. O zaman şöyle yapacağız. Şuraya koyayım. Tamam mı? Buraya koydum. Bu zombiler hala kaçışmıyor. Şunları bir yan yana koymam lazım. Tamam, şimdi görüyor. Evet arkadaşlar, demir farmımız da bitti. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Gerçekten çok yorucu bir videoydu arkadaşlar. Çekimim gerçekten 3-3,5 saat sürdü. Bu Minecraft videoları hep beni yoruyor arkadaşlar. Tam 3,5 saattir götüm bu koltukta oturuyor arkadaşlar. Ve yoruldum. Ah, terledim lan. Bir sonraki bölümde arkadaşlar Enderman'ın XP farmını yapabilirim. Biliyorsunuz 1 dakikada 30 XP falan veriyor. Ve arkadaşlar Bedrock'ın üzerine çıkıp bir tane altın farmı yapabilirim. Gerçekten o da çok güzel yani, o yüzden like atıp abone olun gençler. Bir sonraki yorumları da yazın da ona göre hızlı gelsin bölümü. Şurada izlemediyseniz videomuzu izleyebilirsiniz. Burada izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Şuradaki şeylere tıklayarak abone olabilirsiniz. Öpüyorum sizi de, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.